Go, go, Buster, go! The wheels go round and round. Go, go, Buster!
Oo.
Mutlu yıllar çocuklar. Noel Baba tekerlek şehrine geldi.
Ho ho ho! Hediye zamanı!
Oh, vay canına. Hediyemi almak için sabırsızlanıyorum. Oh. Oh, uzun bir sıra. Bu çok uzun sürer. Eş, bak.
Ho ho ho!
Arka kapıdan girebiliriz belki.
Ama Buster, bu hile olmaz mı?
Aa, hadi ama. Sadece içeriye bir göz atıp hediyelerimizi bulacağız. Sıradaki durak Noel Baba mağarası.
Vay canına!
Oo. Bu turbotastik. Şu hediyelere bak. Belki kendime bir siren alabilirim ya da kazıcı parçası. Hadi gidelim. Hayır.
Aa, vay canına!
Hayır. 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 Aa, benimki nerede?
Neredeyse bunu aldım. Ay.
Oh. Ah. Oh. Olamaz. Bu bir felaket. Noel Baba çok kızacak şimdi. Bunu düzeltmek zorundayım. Hadi bastır. Oh, oh.
Güzel, sevimli o. Aman tanrım!
Vay canına Noel Baba. Özür dilerim Noel Baba. Sadece hediyelerimizi istemiştik. Hepsi bu.
Biliyor musunuz çocuklar, eğer hediyelerinizi açmak için yılbaşını beklerseniz çok daha sihirli olur.
Oo.
Aa.
Hadi Eş, bunu düzeltelim. Sıradaki durak temizlik. <laughs>
Aa, tertemiz olmuş. Mutlu yıllar çocuklar.
Yaşasın!
Evet.
Bekle. Eğer yılbaşını beklersek çok daha sihirli olabilir.
<laughs> Ho ho ho! Mutlu yıllar çocuklar!
Güneşli aydınlık bir gün ve Buster dışarıda oynamak istiyor. Ama bu da ne? Oyuncaklarını yere saçmış. Buster onları toplaması gerektiğini biliyor. Ama oyun oynamaya gitmek istiyor. Vay canına, Buster oyuncakları çok hızlı topluyor. Ama pek iyi toplamıyor. Eyvah, bardağı devirdi. Etrafa dökülen suyu siliyor. Buster dışarıda oyun oynuyor. O da neydi? Anne suyun üzerinde kaydı. Eyvah, o da hala dağınık halde. Buster iyi temizleyemediği için çok üzgün. Ama daha iyisini yapabilir. Sadece düzgünce temizlemesi gerek ve düzgün yapmaya vakit ayırmalı. Buster ve anne birlikte yapabilirler, tıpkı bir oyun gibi. İçindeki eğlenceyi bulduktan sonra temizlik çok daha kolay ve birlikte yaparsanız çok daha iyi. İşte Buster dökülen içeceği temizliyor. Harika! O da sonunda toplandı. Artık anne ve Buster top oynamaya gidebilirler. Yaşasın!
Oh, vay canına. Buster bir roket olmuş ve şimdi uzaya gidiyor. 5, 4, 3, 2, 1 ve fırlat. Buster nasıl gidiyor bakın. Harika. Başardın Buster. Şu an uzaydasın. Burası ne güzel bir yer. Sanırım Buster uzayı biraz keşfetmek istiyor.
Şuna bakın, bir kırmızı gezegen. Daha yakından bakmak için oraya gidelim. Merhaba küçük uzay dostumuz. Eminim bu uzaylı daha önce hiç otobüs görmemiştir. Şimdi nereye gidiyorsun Buster? Oo, bu bir sarı gezegen. Etrafındaki devasa halkayla çok güzel görünüyor. Şuna bakın, Buster halkanın etrafında bir tur atacak. Bakalım ne kadar hızlı gidebiliyorsun. Wow, çok eğlenceliydi. Buster şimdi ne görüyor? Bu bir mor gezegen. Kocaman değil mi? Oo, Buster gezegenin etrafında dört dönüyor. Yuvarlak mor gezegen, sarı gezegen ve kırmızı gezegen. Ama bir dakika. Olamaz. Bir mavi gezegen. Buster çok hızlı gidiyor. Sanırım gezegene çarpacak. Oh, çok şükür. Sadece bir rüyaymış. Bir şeyin yok Buster. Bak, Scout teleskopunu kullanarak gece gökyüzüne bakıyor. Sen de bak Buster. İşte mor gezegen, sarı gezegen ve kırmızı gezegen. Merhaba küçük uzaylı dostumuz. Merhaba Buster. Köpek balığı posterin gerçekten harika görünüyor. Oo, Buster çok yorgun görünüyor. Acaba nasıl bir rüya görecek? Bu da ne? Yüzgeçler, mercan. Vay canına Buster, sanırım deniz altındasın. Bakın Buster nasıl yüzüyor. Okyanus onun yeni oyun parkı. Ne güzel değil mi? Kim tutar seni Buster? Gökyüzüne doğru sıçra. Ne kadar eğlenceli. Bir dakika, bu da ne? Kocaman bir balık. Çabuk ol Buster, saklan. Aa bakın, hiç de büyük değil, minicikmiş. Sorun yok Buster, endişelenecek bir şey yok. Peki ama bu ne? Köpek balığı Şem bu. Şu keskin dişlere baksanıza. Saklan Buster, çabuk ol. <gasps> Olamaz. Buster küçük balığın gittiği yönü değiştirdi. Balıkçık şimdi de köpek balığına doğru yüzüyor. Anlaşılan köpek balığı Şem arkadaş edinmeyi çok istiyor ama galiba herkes ondan çok korkuyor. Çabuk ol küçük balık, Buster'ın yanına saklan. Bir dakika, köpek balığı buna çok üzüldü. Çok üzüldü. Biliyor musun Buster? Bence köpek balığı çok yalnız ve sadece arkadaş olmak istiyordu. Çünkü hiç arkadaşı yok. Çok doğru Buster. Gidip ona bir merhaba de. Gördün mü? Sadece biriyle oyun oynamak istiyor. Buster ve Şem birlikte çok eğleniyorlar.
Okyanus yakalamacı oynamak ve yeni arkadaşlar edinmek için harika bir yer. Şunların haline bakın. Oo, Buster uyanıyor. Sadece bir rüyaydı. Artık yüzgeçlerin yok Buster. Sen yine bir otobüssün. Ne harika bir denizaltı macerasıydı. Merhaba Buster. O ne kadar güzel bir çiçek. Pırıl pırıl güneşli bir gün. Buster bugün çok mutlu. Şuraya bakın. Kıpkırmızı sulu bir elma. Acele etsen iyi olur, yoksa okula geç kalacaksın Buster. Ders çoktan başladı, çabuk ol. Oh hayır. Öğretmen derse geç kalmandan pek memnun görünmüyor Buster. Şimdi dikkatini derse versen iyi olur. Anlaşılan bugün trafik konileri arasında yol almanız gerekecek. Bak Robin geliyor. Dersle ilgilen Buster, dikkatini dağıtma. Olamaz. Öğretmen bundan hiç hoşlanmadı. Şimdi trafik konileri arasında yol alma vakti. Önce turuncu otobüs gidiyor. Yavaş ve istikrarlı, işte bu. Öğretmen bunu beğendi. Şimdi sıra sende Buster. Bol şans. Oo, yavaş ol Buster. Konilerin hepsini deviriyorsun. Konilerin içinde kalmaya çalış. Olamaz. Senden istenen bu değildi Buster. Çok hızlı gitmemeyi öğrenmen gerek. Öğretmen büyük hayal kırıklığına uğradı. Okulun dağılıyor. Herkesin eve gitme vakti geldi. Sanırım Buster derste söylenenleri yapmadığı için üzgün. Belki dönüp öğretmeninden özür dilese iyi olur. Öğretmen çok yorgun görünüyor. Bu onun için de yorucu bir gündü. Sanırım biraz neşelenmek ona iyi gelir. Ne yapabilirsin? Elma! İyi düşündün Buster. Gerçekten çok naziksin. Öğretmenin neşesini yerine getirdin. Hadi Buster, bu sefer yapabilirsin. Yavaş ve istikrarlı. İşte bu. Konsantrasyonunu sağlıyor ve çok iyi gidiyorsun Buster. Başardın. Çok iyi Buster. Aferin. Merhaba Buster. Vay canına, şuna bak. Vahşi batıdasın. <laughs> Kovboy şapkan da çok güzelmiş. Bu parlayan altın yıldızıyla şerif olmalı. Oo, bak bir kement. Çok iyi Buster. Şimdi tam bir kovboy oldun. Bu Terry. Şapkanı yana doğru devirerek selam ver. Terry pek etkilenmişe benzemiyor. Bir dakika. Bu haydut otobüs. Üzerinde duran şey ne? Bir çuval. Sanırım şeker dükkanını soydu. Ne kötü bir otobüs bu. Onu durdurmalısın Buster.
Elini çabuk tut Buster, kaçıyor. Peşinden git. Uyan Şerif, soyguncu kaçıyor. Tren raylarının hemen yanında hızla yol alıyorlar. Daha hızlı Buster. Haydut'un kaçmasına göz yumamazsın. Vay canına. Haydut tren Suki'nin önünden diğer tarafa atladı. Trenin geçmesini bekle ve nereye gitti bu? Olamaz. Diğer tarafa gidiyor. Çok sinsice. Peşinden git Buster. Haydut Buster'ı kaktüs tarlasına sürükleyip izini kaybettirmeye çalışıyor. Dikkatli ol Buster. Kaktüsler çok dikenli olur. Neredeyse yakaladın. Dikkat! İyi misin Buster? Olamaz. Kaktüsün dikeni lastiğini patlattı. Oh, hayır. Onu patlak bir lastikle asla yakalayamazsın. Bekle. Tabii ya. Kement. Onu kementle yakala Buster. 1, 2, 3 şimdi. Harika, başardın. Haydut'u yakaladın. İşte Şerif Otis de geldi. Eminim sana minnettardır. İşte haydut ait olduğu yere hapse giriyor. Harika. Şerif Buster. Ne heyecan verici bir rüyaydı. Yolun açık olsun Buster'ın garajında şekerleme zamanı. İyi uykular Buster. Peki bu kim? Bu bir robot otobüs. Olamaz. Buraya kötülük yapmaya gelmiş. Bakın Buster'ın kılığına girdi. Aa, merhaba Scout. Scout futbol maçı için antrenman yaparak becerilerini geliştiriyor. İşte robot otobüs geliyor. Galiba Scout onun robot otobüs değil Buster olduğunu sanıyor. Olamaz. Robot otobüs Scout'un futbol topunu patlattı. Ne kadar kötü bir şey. Zavallı Scout çok üzüldü. Bu Jeep Jesse. Yeşil ışığın yanmasını bekliyor. İşte yandı. Oh! Kıl payı kurtardı. Robot otobüs yine kargaşa yaratma peşinde. Olamaz. Jesse onun gerçekten Buster olduğunu sanıyor. Ah küçük Robin, dikkatli ol. Robot otobüs pek arkadaş canlısı değil. Aa, zavallı Robin. Kötü kalpli robot otobüs. Merhaba Digger. Digger oyun bloklarıyla oynayarak eğleniyor. Olamaz. Robot otobüs oyununu bozmaya geldi. Digger'ın yaptığı piramidi yıktı. Robot otobüs kaos yaratıyor. İşte gerçek otobüs Buster. Öğle uykusundan uyandı. Olamaz. Herkes sana çok öfkeli Buster. Robot otobüsün sen olduğunu sanıyorlar. Onca kötü şeyi senin yapmadığını nasıl kanıtlayabilirsin? Robot otobüs daha fazla kargaşa yaratmak için yine geldi. Çabuk ol Digger. Üst tarafında bir düğme var. Bakın kötülük yapmaya ayarlanmış. Onu iyiliğe ayarla Digger. Çok iyi Digger. Bu işe yarayacak gibi görünüyor. Robot otobüs yine normale dönmüş gibi görünüyor.
Çok iyiydiniz arkadaşlar. Kıl payı kurtardınız. Robot otobüs şehrin tamamında kargaşa yaratabilirdi. Hoşça kalın.
Buster için okula gitme zamanı. Beslenme çantasını unutmamalı. İşte izci. Geç kalmak istemiyorlar. Bu da kim? Bir itfaiye arabası. Buster el sallıyor. Okulda öğretmenin bir sürprizi var. Bu Ash. Okuldaki yeni çocuk. Onların sınıfına katılacak. Ash, Buster'ın yanına gidiyor çünkü ona selam verdi. Yeni bir arkadaş edindiği için çok heyecanlı. Bugün çocuklar park etmeyi öğrenecekler. Öğretmen onlara nasıl düzgünce yapılacağını gösteriyor. Şimdi deneme sırası onlarda. İzci başardı. Buster da öyle. Oh! Ash yeni arkadaşının yanından hiç ayrılmıyor. Buster nereye giderse onu takip ediyor. Buster'ın park etmeye çalıştığını anlamıyor. Eyvah, sanırım Buster'ı biraz sinirlendirdi. Buster'ın alana ihtiyacı vardı ama Ash anlamadı. Buster ve İzci teneffüste oyun oynuyorlar. Zavallı Ash'in oynayacak arkadaşı yok. Ama Buster ve İzci'nin bir fikri var. Ash onlarla oynayabilir. Sonuçta arkadaşlar. Şimdi hepsi beraber oynuyor. Oo, iyi şuttu Ash. <laughs> Yeni arkadaşlar edinmek güzeldir. Buster'ın bugün okulda ne öğreneceğini merak ediyorum. Aa, bir yanardağ. Vay, bir deney yapacaklar. Öğretmen onlara ne yapmaları gerektiğini gösteriyor. İlk olarak bir damla beyaz toz. Sonra 3 damla gıda boyası. Sonra biraz köpüklü yapmak için sirke. Vay canına! Patlayan bir yanardağ gibi görünüyor. Bu inanılmaz değil mi? Herkes çok heyecanlı. Deneyi tek başlarına yapacaklar. Ne dağınıklık ama. Görünüşe göre haydut doğru yapamamış.
Oh hayır, izci de doğru yapamamış. Belki Buster. Buster da herkes kadar etrafı dağıttı. Peki neden olmuyor? Eş doğru yapabildi mi? Buster kontrol edecek. Eş hala malzemeleri koyuyor. Vay canına, işe yaradı. Aferin Eş. Peki ama Eş doğru yaparken diğer herkes nasıl yanıldı? Oo, tahtada yazan talimatları uygulamış. Ne güzel bir fikir. Öğretmeni Eş'le gurur duyuyor. Şimdi diğerleri tekrar deneyecekler. Ama önce ne yapmaları gerektiğini kontrol edecekler. Önce bir damla beyaz toz. Sonra 3 damla gıda boyası. Sonra da köpüklü yapmak için sirke. Yaşasın! İşe yarıyor. Yanardağların hepsi köpürüyor. Harika değil mi? Herkese aferin. Talimatlara uyunca yapabilecekleriniz harika. Öğretmen herkesle gurur duyuyor.
Acaba Buster ve Digger ne yapıyorlar? Harika. Bunu kim çizdi? Anlaşılan canınız dondurma istiyor. Digger! <laughs> O ne kadar büyük bir dondurma külahı. Bakın, dondurma kamyonu Iggy geliyor. Buster ve Digger devasa bir dondurma yapmak için Iggy'nin yardım etmesini istiyorlar. Şimdi bir bakalım. Oo, vişne. Çok leziz bir tat bu. Hadi onu seçelim. Vay canına, şu dondurmaya bakın. Pekala, şimdi bize mavi dondurma lazım. Yaban mersini mi? Mükemmel. Gerçekten çok iyi görünüyor Buster. Tamam, sırada sarı var. Muz iyi seçim. <laughs> Biraz daha mı? Tamam, bunun son çeşni olması gerek. Yoksa dondurma çok büyük olur. Elmayı seçiyor. Gerçekten nefis bir dondurma olacak. Son bir kez daha çabala Iggy. Bu dondurma epey bir sallanıyor.
İstikrarlı gitmen gerek Digger. Robin, Buster ve Digger'ın Scout'un doğum günü için yaptığı şeyi göstermek üzere onu çağırmaya geldi. Robin'i takip etsen iyi olur Scout. Doğum günün kutlu olsun Scout. Bu şimdiye dek gördüğüm en büyük dondurma. Hayır Digger, dikkatli ol Scout. Ramak kalmıştı. Hadi mumu söndür Scout. Şimdi hep birlikte dondurmanın tadını çıkarabilirsiniz. Enfes.